Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Adım Farah'ın yeni bölümünden yepyeni karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Yeni bölümde çok güzel kareler görüyoruz. Çok güzel sahneler görüyoruz arkadaşlar. Farah'ın çok güzel sahneleri olacak ve düğün sahneleri olacak. Sizler için de yepyeni kareleri bir araya toplayıp sizler için paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin yeni bölümünden olan fotoğrafları her zaman sizler için sunacağım. Yeni bölüm fotoğraflarını sizler de görün istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yepyeni karelerle yine sizlerle beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın.